Problem şu. Birincisi bekçinin niteliğine ne yapması lazım? İkincisi de bu tür çalışmalar bir planlamaya dayanıyor mu? Biz bunu bilmiyoruz. Bir yapılanması var devletin. Kolluk sistemi var. Bu kolluk sistemi içerisine yeni birimleri getirirken toplumun bireyleri olarak bize şunun izahının yapılması lazım. Biz bu birimi kuruyoruz çünkü bunun izahı yapıldıktan sonra bilimsel planlamalarının da yapılıp bu kurumların oluşturulması lazım. Bence önce şunu anlamamız lazım. Mahalle ve çarşı bekçisi kim? Kolluk değil bunlar. Farkı ne? Farkı da şu. Bunlar daha küçük birimlerde görev alıp ve oradaki insanları neredeyse birebir tanıyıp o anlamda görev alan insanlar. O yüzden biz bunları İstanbul düzleminde değerlendirirsek, İstiklal Caddesi'nde işte çok böyle insanların kozmopolit yaşadığı bir yerde doğru anlamı çıkmıyor ve ister istemez bugünkü fonksiyonuna gidiyor. Başka ne yapabilir ki? Tanımadığı insanlar. Peki olması gereken ne? Küçük bölgelerde dediğim gibi örnek şu. Oradaki esnafı, oturanları neredeyse birebir tanıyıp işte bunu mahalle polisleriyle yapmaya çalıştılar. O işlemedi. Şimdi buna dönüldü. İşte aralara durdurma yetkisi, kimlik sorma yetkisi, silah kullanma yetkisi. O zaman şunun izahının yapılması lazım. Niye ayrı bir birim? Yani biz burada bekçilere bir şey demiyoruz ki. Niye ayrı bir birim kuruluyor? O zaman şunu desinler. Polise şu birimi de ekledik. Polisin bu birimi de bunu yapacak desin. Derdimiz şu. Yavaş yavaş fiili uygulamalar kural haline geliyor. Bu ülke açısından iyi bir gidişat değil. Bir süre sonra nefes alamazsınız. Konu ilkokul mezunu mu, lise mezunu mu, bekçiler iyidir, kötüdür meselesi değil.